İki adet homojen birinci mertebeden diferansiyel denklemle ilgili örnek yapacağım. Ha, ikisi de görece zor sorular. Öncelikle birinci örneğimize bakalım. Şimdi dy ve dx e, parçalanmış şekilde verilmiş, değil mi? Ben homojen formda olup olmadığını kontrol etmem için bu problemin ne yapmam gerekiyor? Dy bölü dx şeklinde, yani y üssünü bir tarafa almam gerekiyor, değil mi? Şimdi öncelikle adım adım gidersek şu dx'in yanındaki parantezi düzenlemem gerekiyor, değil mi? Öncelikle burayı yazalım sol tarafına. X kare dy artı y kare eksi iki x eksi x kare aslında y eksi x'in karesidir, değil mi? Çarpı dx eşittir sıfır. Evet. Şimdi iki x kare dy solda kalacak şekilde diğer ifadeyi sağa geçirirsem eksi parantez içinde eksi y eksi x'in karesi çarpı dx. Evet, şimdi dx'i sol tarafa geçireceğim. Ee, sol taraftaki iki x kareyi de sağ tarafa paydaya yazmam gerekiyor. Dy bölü dx eşittir eksi y eksi x'in karesi bölü iki x kare. Şimdi burada iki tane e, kareli ifade var sağ tarafta. Dolayısıyla önce bir bölü eksi bir bölü iki yazıyorum. Sonra y eksi x bölü x'in karesi şeklinde yazabilirim bu ifadeyi, değil mi? Tekrardan düzenlersem eksi bir bölü iki çarpı y eksi x bölü x'i ben nasıl yazabilirim? Böyle parantez içinde y bölü x eksi bir olarak yazarsam bir de karesi vardı. Evet. Görüldüğü gibi dy bölü dx y bölü x'in bir fonksiyonu. Dolayısıyla şöyle büyük f ile gösterirsem y bölü x fonksiyonunu y bölü x'in bir fonksiyonu. Dolayısıyla e, bu soru homojen diferansiyel denklem sorusudur. Şimdi çözerken ne yapıyorduk? Y bölü x eşittir u diyorduk. Ok çıkartalım. Y eşittir x u. Y üssü eşittir u artı x çarpı u üssü. Tamam. Şimdi denklemi tekrar, ana denklemi tekrar burada yazacak olursam Dy bölü dx yerine ne yazacağım? U artı x çarpı u üssü eşittir. Sağ tarafta eksi bir bölü iki var. Parantez içerisinde de u eksi bir var. Bir de onun karesi var. Evet. Şimdi burada tekrar düzenleme yaparsam x çarpı u üssü eşittir. Eksi bir bölü iki çarpı u eksi birin karesi eksi u, sağ tarafta, sol tarafta da x çarpı u üssü var değil mi? Benim şu parantezin içerisindeki ifadenin karesi var. Onu açmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Eksi bir bölü iki başta olsun. U kare eksi iki u artı bir. Değil mi? Eksi u. Burada u'nun paydası bir olduğu için ben bunu iki ile genişletirsem, şimdi parantezin için önünde eksi bir var. Dolayısıyla eksi u kare artı iki u eksi bir. Buradan da eksi iki u gelecek. Artı iki u ile eksi iki u birbirini götürürse eksi u kare eksi bir bölü iki. İşte tekrar yazarsam x çarpı du bölü dx, şu tarafı yazdım. Sağ tarafı da şu ifadeyi yazacağım ama e, eksilisini de parantez içine alacağım. Değil mi? Eksi u kare eksi bir olduğu için ben eksi parantezine alırsam u kare artı bir bölü iki gelir. Değil mi? Evet. Dikkat ettiyseniz artık e, değişkenlere ayrılabilir form değil mi? X bölü dx'i karşı tarafa dx bölü x şeklinde atabilirim. U kare artı biri de karşı tarafın paydasını atabilirim. Yapalım. Du bölü bir artı u kare eşittir. Sağ taraftaki eksi bir bölü iki aynen kaldı. Ona dikkat edelim. Dx bölü x. Evet. Bu sonuç bizi şaşırtmadı. Neden? Değişkenlere ayrılabilir formda olması gerekiyordu zaten. Çünkü homojen, homojen bir denklem, diferansiyel denklem her zaman değişkenlere ayrılabilir forma indirgenir. Şimdi her iki tarafında integralini alırsam Evet. Şimdi bir artı u kare. Bunun e, integralini alırken direkt arktan u diyeceğim. Değil mi? Diğer tarafta da eksi bir bölü iki ln x artı c var. Son olarak u yerine ne yazmam gerekiyor? Y bölü x yazmam gerekiyor. Arktan y bölü x eşittir eksi bir bölü iki ln x artı c. Evet, verilen diferansiyel denklemin çözüm fonksiyonu görüldüğü gibi kapalı bir formda bu şekilde ifade ediliyor. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Şu bir bölü bir artı u kare çarpı du'nun integralinin arktan u olduğundan emin değilseniz integral alma kurallarına bakabilirsiniz. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Y üssü eşittir x eksi y bölü x artı y şeklinde bir ifade. Homojenlik testi yapabilirim değil mi buna? Onun için e, aslında şöyle bir şey yapabilirim. Pay ve paydayı ben y'ye bölersem eğer, şöyle yapalım, bunun eşittir diyelim. Pay ve paydayı ben y'ye bölersem, payı önce y'ye böleceğim. X bölü y, x pardon x eksi y bölü y bölü x artı y bölü y. Bakalım ne olacak. Şimdi öncelikle pay kısmına tekrar bakalım. X eksi y bölü y'yi ben x bölü y eksi bir şeklinde ifade edebilirim. Alt tarafta da x artı y bölü y'yi x bölü y artı bir şeklinde ifade edebilirim. Evet, bu da artık y bölü x'in bir fonksiyonudur değil mi? Dikkat ettiyseniz bu verilen fonksiyonda x bölü y zaten y bölü x'in tersi. Dolayısıyla e, homojen formda olduğunu görmüş olduk. Ne yapıyorduk? Hemen y bölü x eşittir u dönüşümü yapıyorduk değil mi? Buradan y eşittir u. Y üssü eşittir neydi? U artı x çarpı u üssü. Evet, artık Bulduklarımızı yerlerine yazacak olursak şöyle ok çıkartalım buradan da. Y üssü yerine u artı x u üssü yazıyorum. Denklemin sağ tarafına bakarsam eğer x artı y eksi bir var. Onu bir bölü u eksi bir şeklinde yazmam gerekiyor. Sonra paydada da bir, e, y değil de x bölü y var. Dolayısıyla yine bir bölü u bu sefer artı bir var. Evet, biraz karışık bir ifade geldi. Zaten zor bir soru olduğunu başta söylemiştim. Şimdi burada bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Üst tarafı bir eksi u bölü u şeklinde yazarsam, alt tarafı da bir artı u bölü u şeklinde yazarsam buradan u'lar birbirini götürür değil mi? bir eksi u bölü bir artı u şeklinde bir ifade buluruz. Evet, şimdi tekrar yazarsak sol tarafı u artı x çarpı du bölü dx, u üssünü bu şekilde yazacağım, eşittir bir eksi u bölü bir artı u. Değil mi? Artık u'yu karşı tarafa atarsam x çarpı du bölü dx eşittir bir eksi u bölü bir artı u eksi u. O da eşittir. Şimdi bunun paydası birdi. Dolayısıyla bir artı u ile çarparsam ben bunu payda eşitleme yapıyorum. bir eksi u eksi u eksi u kare gelir değil mi? Buradan bir eksi iki u eksi u kare bölü bir artı u gelir değil mi? Evet, şimdi e, sol tarafta x dx var. Bunu karşı tarafa dx, e, x bölü dx, dx karşı tarafa dx bölü x şeklinde atarsam sağ taraftaki u'ya bağlı olan kesirli ifadeyi de sol tarafa atarsam bir artı u bölü bir eksi iki u eksi u kare çarpı du karşı tarafa geçerken payla payda yer değiştirdi.
Dx bölü x olacak değil mi? Evet. Değişkenler ayrılabilir form geldi. Yine sürpriz olmadığını belirtebiliriz değil mi? Zaten homojen form olduğunu tespit etmiştik, tayin etmiştik. Dolayısıyla homojen formda zaten e, gerekli dönüşümü yapıp değişkenler ayrılabilir forma getiriyor idik. Burada da zaten bunu görüyoruz. Şimdi her iki tarafın integralini alabilirim değil mi? Evet. Şimdi sağ tarafın integralini hemen alabilirim değil mi? Buradan ln x artı c. Değil mi? Sol tarafa bakacak olursam biraz sıkıntılı bir integral. Onu almaya çalışalım. bir artı u. Şimdi paydayı ben eksi parantezine alırsam ve eksiyi de başa alırsam eksi u kareydi artı u kare olacak. Eksi iki u'ydu artı iki u olacak. Artı bir de eksi bir olacak. Bir de çarpı du'muz var değil mi? Şimdi bu integralde ben u kare artı iki u eksi bir yerine t yazarsam dt ne olur? iki u artı iki çarpı du olur değil mi? Onu da iki parantezine alırsak iki parantezinde u artı bir çarpı du. Evet, bizim integralimizde bir artı u çarpı du vardı. Dolayısıyla ikiyi karşı tarafa atarsam dt bölü iki eşittir u artı bir çarpı du olur. Evet, artık yerine yazabiliriz. Başında eksi vardı, onu unutmayalım. bir artı u çarpı du yerine dt bölü iki yazacağım. Onu da şöyle aşağı bir e, eksi bir bölü iki şeklinde yazabilirim. Payda kısmında u kare artı iki u eksi bir vardı. Ona komple ben zaten t demiştim. Dolayısıyla artık e, integralim bu şekilde. Bu da kolaylıkla eksi bir bölü iki ln t olur değil mi? Artık ben t yerine de ne yazmam gerekiyor? U'lu ifadeye yazmam gerekiyor. Eksi bir bölü iki ln u kare artı iki u eksi bir mutlak değer içerisinde. Değil mi? Sol tarafın e, integrali bu şekilde. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi biz burada e, paydayı eksi parantezine alarak yaptık ya, şayet eksi parantezine almadan da yapabilirdik. O zaman şu ln'in içerisindeki ifade bu ifadenin eksilisi olacaktı ki ikisi de aynı olacaktı. Çünkü ln'in içerisindeki bir ifadeyi eksi parantezine alırsanız O eksi parantezinde e, mutlak değer eksi bir olarak gözükecek. E, mutlak değer eksi bir de birdir zaten. Dolayısıyla ln'in içerisindeki şu ifadenin eksilisini de bulmuş olabilirsiniz. O da doğrudur. O yüzden e, karışmasın kafanız. Sağ tarafta ln x artı c vardı. Evet, şimdi sol tarafı tekrar yazıyorum. Eksi bir bölü iki ln. U yerine ne yazacaktım? Y bölü x. Görüldüğü gibi bayağı karışık bir integral sonucu iki y bölü x eksi bir mutlak değeri kapatıyorum. Diğer tarafta da ne vardı? Ln x artı c var değil mi? Evet. Güzel bir soruydu bu. Sınavlarda çıkması muhtemel sorulardan birisi. Verilen diferansiyel denklemin çözümü bu şekilde olması gerekiyor.